Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte YouTube'da devam ediyoruz. Şimdi bir saniye.
iki yüz beş konuşuyor. Sürücüler aracının başında beklesin.
Bu soygundan sonra sivile çıkacak mıyız?
Bir saniye. Hayır. Yani bakarız duruma göre. Para yok ki. Para biriktiriyorum bir şeye. elli binim var şu an. O yüzden.
Neyi biriktiriyorsun?
Şimdi GoPro'dayım biliyorsun da. Ya sonra konuşalım.
Camaro. Aracının başında mısın? Camaro siyah araca Victor birsin.
Camaro siyah.
İki tane mi araç var bölgede?
Olumlu.
Olumlu.
Siyah aracı. Tamam mı?
iki yüz beş konuşuyor. Hazır gibiyiz teğmenim.
Victor verirsiniz.
Tamam tamam.
İsterseniz çıksınlar arkadaşlar.
Olumlu çıkış verebilirsiniz. Siz daha...
Ömer rehineyi alıyorsun. Gidip sorguluyorsun. İkinci Raptor. Sen de siyah aracı Victor ikisin.
Aşkım bana yemek versene. Şey, bir emma pardon.
Vereyim.
Yanlış oldu.
Herkes araçlarına binsin.
iki yüz beş konuşuyor. Megafondan bağırdığım anda arkadaşlar çıkacaklar, bilginiz olsun.
Tüm birimler araçlarına binsin.
Marketteki arkadaşlar çıkış sağlayabilirsiniz.
Yerin yok. Ha.
E, bu araçta iki kişi var. Tekin, diğer Raptor'u buna yolla. Bunlar iki.
Tamam.
E, diğeri tek olsun.
İyi de buna Raptor yollamamıza gerek yok ki.
iki yüz beş konuşuyor. Victor iki durumundaki Raptor. E, Mustafa'ya desteğe gidebilir misiniz acaba arkadaşlar?
Adamlar zaten daha çıkamaz.
E, senin G P S'in açık değil mi? Ha?
Bakayım. Evet açık.
Tamam. Benim G P S'im kapalı arkadaşlar. E, Emma'nın G P S'inden kontrol ederek geçiş sağlayabilirsiniz.
Ya arkadaşlar tek kaçan kişi de para, bilginiz olsun, benim yanından aldığım bilgiye göre.
on sıfır beş.
iki yüz beş konuşuyor. E, sondaki Raptor ayrılabilirsiniz kovalamacana.
Diğer şahsı kaybettiniz mi?
Olumlu.
Olumlu.
Bu arada Flame Roleplay'e geliyorsunuz arkadaşlar, bilginiz olsun. Bu arada like atıp abone olmayı unutmayın. Onu da bilgisi vereyim.
Bin.
Hemen silahın hazır olsun.
Zaten elimde.
Devam et. Devam.
İlerle. Niye ilerlemiyorsun?
Soldan araba vurdu ama.
Sola sol. Hı.
Yok.
Kişiye görüşümüz var.
Solda kal. Ananı.
Ya. <laughs> Ya.
Victor, iyi, Victor iki kaza yaptı. Diğer Raptor kovalamacaya kadar. <laughs> Çık. Yine tamir edeceğim hemen.
iki yüz beş konuşuyor şahsı kaybettik, bilginiz olsun.
Bin, bin, bin.
Görüşü kaybetmişler.
Tamam. Anın.
E, Tekin Çavuşum, diğer e, geldiğimiz nokta ya pusabilir misiniz? Bu liman tarafına giden yolda.
on sıfır dört e, intikal ediyoruz.
Şu anda bir tane köprüyü tıkamış bulunmaktayız.
Anlaşıldı, biz de kapatıyoruz bölgeyi.
Anlaşıldı. Orası sizde. Bilginize. O da atıyor lazım. Üçüncü Rav... E, Tom neredesin? Tom hatta mısın?
on sıfır dört lobiye uymam lazım acilen.
on sıfır dört. Müsait olan bir tane e, edim ekibi bulunmakta mı?
iki yüz beş konuşuyor. Temelim ayrılalım mı buradan? Kimse yok gibi çünkü.
Son, son bir buçuk dakika falan daha kalalım. Ondan sonra çıkış sağlayalım. Tamam, ayarlayabilirsiniz.
on sıfır dört devremize devam ediyoruz dedim üç olarak.
Bu arada iki araç sonra süper. Tekin neden iki araç çıkma izni verdin ki?
Anlaşılmadı yani.
İki araç niye çıkma izni verdin?
Yani çünkü yeterli aracımız vardı.
Üç araç çıktı ama.
Hayır, iki, iki araç çıkarken yeterli aracımız vardı. Ben o aracı yakalarız. Yani sizin aracınız zaten o araca yetişir diye düşündüm. Araçlardan bakınca o kadar hızlı gözükmüyordu yani, gözüm öyle geldi.
Yani şey olarak yani biz
Ayrıca diğer S U V de çok bok gibiydi de biz direkt kaza yaptık ya. Önümüze bir yerli araç çıktı, direkt kapa girdik yani kafalama.
ya Jackbox gibi kullanıyor.
Yok ondan değil, direkt önümüze çıktı ya o şey.
Ee,
O yüzden. Yoksa biz o adamı kaybetmezdik. Aracı bok gibiydi yani.
şey ama ya yani bir dahakine bir araç çıkma izni verin çünkü Camaro Victor bir, e, ikincisine artık araba sportif ise işte neydi o, sallıyorum Dodge, üçüncüye de Raptor.
Ya yapacak bir şey yok. Tamam tamam, sıkıntı yok. Hallederiz onu. Tamam tamam.
Ve
yedi yüz otuz üç süreli kod yedi.
Tamam.
Tam market soygununda ee, bütün araçlar kaybedilmiştir bilginize. Hepsini kaybettik ya.